Merhaba arkadaşlar. on yedi Nisan iki bin yirmi bir Cumartesi Ankara altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Yedili ples oynayanlar için plesenin birinci ayağında bir numara Babacan'dır. Yeterli. Yedili ples ayağı için. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak bir, dokuz, yedi, dört, sekiz ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar iki, beş, üç, altıyı ilave edebilir. İkinci ayak yedi, on bir, beş ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar on ile ikiyi ilave edebilir. Üçüncü ayak üç, beş, dört, yedi, sekiz. Daha farklı bir kurguda veya beşli ganyan için üçüncü ayağa bir, iki, altı ilave edilebilir. Dördüncü ayak iki numara Demirkurt Ayhan Kurşun'la tek olur. Dördüncü ayakta iki numara Demirkurt tekimizdir. Yani bu atı yıkmak isterseniz tabii ki tek rakibi yüz kırk altı gündür koşmayan Kingsman'dir. Ama bence iki numara Demirkurt kazanır diye düşünüyorum. Tekimizdir. Beşinci ayak altı numara Samberk Gökhan Kocakaya ile tek olur. Yine bu atı yıkmak isterseniz, farklı bir yerde tek ararsanız tek rakibi üç numara Mavi Bahar'dır. Son ayak on bir, sekiz, bir, yedi, altı, iki ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar beş ile dördü ilave edebilir. Hatta dokuz numara Popular City Mert Ali Solmaz'la da ilave edilebilir son ayağa dokuz numara farklı bir kurgu için veya beşli ganyan için. Ankara altılı ganyan tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.